Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kesmeyen makaslarımızı nasıl e, keser, daha iyi keser bir hale getireceğiz? E, bunun için pratik evde yapabileceğimiz yöntem nedir? E, onu göstermek istiyorum. Şimdi böyle bir e, çakmağımız vardı. Ben bunu parçaladım. Şöyle arasında şu şekilde hepimizin bildiği bir kısım var. Daha iyi tutabilmek için ben pense kullandım. Böyle sıkıştırdım pensenin arasına. Şimdi deneyeceğiz. Öncelikle diğer makaslarımı ben denedim. Onları şu an keser hale getirdiğim için size gösteremiyorum. Bakın. Şu makasım hiçbir şekilde kesmiyor. Şimdi deneyeceğiz. Pensemin arasına şu iki ucundan sıkıştırdım. Sol elime aldım. Şimdi şu ara kısımda kalan taşa makasımı yerleştiriyorum ve geriye doğru çekiyorum. Şimdi şu kısım olduğu için maalesef bunda pek olmadı ama makaslarda daha iyi kesinlikle sonuç alacaksınız. Bu şekilde makaslarınıza da uygulayın. Ben en azından şu uç kısmını uygulayayım. üç dört defa yaptım. Şimdi bakalım. Bakın ipi nasıl kesiyor. İnanılır gibi değil. Bir de kumaşımızı deneyelim. Kumaşı hiçbir şekilde kesmemişti. Yaptığımız kısım uç kısmına kadar ilerleyebilmiştik. Kesiyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kolay gelsin.